Köy mezarlığındaki kadın. Bu hikaye, 2008 yılında bir köyde bekçilik yapan Murat adlı bir adamın başından geçmiş. Murat, yıllardır köyde çalışıyormuş ve geceleri köy mezarlığının yanından geçmek zorunda kalıyormuş. Herkes ona mezarlıkta garip şeyler yaşandığını söylüyormuş ama Murat böyle şeylere pek inanmazmış. Ta ki o geceye kadar. Bir gece bekçi kulübesinde otururken köyün aşağısından ince bir kadın çığlığı duymuş. Önce rüzgar sandığını ama çığlık devam edince el fenerini alıp çıkmış. Ses mezarlıktan geliyormuş. Korkmasına rağmen gidip bakmaya karar vermiş. Mezarlığa vardığında eski bir mezarın başında diz çökmüş bir kadın görmüş. Kadının yüzü saçlarının arasına gizlenmiş ve ince ince ağlıyormuş. Murat, "Teyze, iyi misin? Gece gece burada ne yapıyorsun?" diye seslenmiş. Kadın hiç tepki vermemiş. Biraz daha yaklaşınca kadının ayaklarının yere basmadığını fark etmiş. Kalbi hızla atmaya başlamış ama korkudan yerinden kıpırdayamamış. O sırada kadın başını kaldırıp Murat'a bakmış. Gözleri tamamen simsiyahmış. O an ne olduğunu bile anlamadan geri adım atıp kaçmaya başlamış. Ama kadın hiç ses çıkarmadan havada süzülerek peşinden geliyormuş. Kulübeye zor atmış kendini, kapıyı kapatıp içeri kilitlenmiş. Kalbinin atışları kulaklarında yankılanırken dışarıdan ince bir fısıltı gelmiş. "Ben hala buradayım." Sabah olduğunda hemen köy muhtarına gitmiş ve geceyi anlatmış. Muhtar derin bir nefes alıp başını sallamış. "Senin gördüğün, 50 yıl önce burada boğularak öldürülen Zehra, mezarını kimse ziyaret etmez. Ama bazı geceler ağladığını duyanlar olur." O günden sonra Murat, ne bekçilik yapmaya devam edebilmiş ne de o köyde yaşamaya. O gece gördükleri peşini hiç bırakmamış.